Bütün konuşmalarını topladım. Yani hayatı boyunca yaptığı bütün konuşmalarda harf inkılabından nasıl bahsediyor? Hatıratı da dahil. Özetle söylediği şu. Harf inkılabı okuma yazma kolaylığına indirgenemez. Bu işin bahanesiydi. Birebir söylediği bu. Asıl mesele bir medeniyet değiştirme meselesiydi. Garp medeniyetine bir pencere açma meselesiydi. Bunu yaptığımız için harf inkılabı yapıldığında Arapça ve Farsçanın Arap kültürünün etkisinden kurtulacaktık. Batı kültürünün etkisine girecektik. Avrupa kültürünün etkisine girecektik. Dolayısıyla Garp medeniyetine açılmak için bunu yapmamız gerekiyordu. Açıkça söylemiş.
Evet.
Bence İnönü'nün bu tarafını takdir etmek lazım. İşte ise saklayıp gizlemiyor. Yani yok işte okuma yazması zordu bilmem neydi ya. Zor olmadığını en iyi bilen nesil o. Şakır şakır yazıyorlar. En hızlı yazı dünyada, yeryüzünde en hızlı yazı Arap yazısı. Bunu bilen bir neslin kalkıp da zor yazılıyordu, zor, zor öğreniliyordu diye bir şeyi, bir yalanı tutturması zaten hiçbir inandırıcılığı olmayan, kendilerinin de inanmadığı bir şeydi. Fakat doğru olan neydi? Biz Batı medeniyetine geçmek istiyoruz kardeşim. Bunun için bunu yapmak zorundayız. Bunu yapacağız. Şimdi böyle desinler, tamam. Keşke herkes İnönü kadar dürüst olsa.
Evet.
Batı medeniyetinin alfabesi de bu. Biz Batı medeniyetinin alfabesini kullanmak için o alfabeye geçiyoruz. O kültüre gireceğiz. Tamam. Yani tamam derken ben bunu onaylıyorum anlamında demiyorum ama işte net olun. Ondan sonra bunu tartışabiliriz. Fakat şimdi yok Arap alfabesi okunması şeydi, kargacık burgacıktı bilmem neydi ya, bu bir şey değil. Yani bir eğitim sistemi kurarsın. Dünyanın en zor alfabesini en güzel şekilde öğretirsin. Çinlerin, Japonların öğrettiği gibi. Öğretirsin, olur biter bu iş. Yani ama sen eğitim sistemini kuramamışsın, öğretim sistemini geliştirememişsin, çağdaş bir eğitim düzeni kuramamışsın. Bunun kabahatini alfabeye atıyorsun.